Bir gün buradan geçiyordum. X ofisi gördüm. Dedim çok güzel bir yer, herhalde kafe. İçeri girdim, resepsiyonu gördüm. Aa dedim, burası kesin otel. Ondan sonra bana anlattı. Burası coworking space dedi. O ne lan dedim, paylaşımlı ofis dedi. E dedim bu bizim bildiğimiz iş anı. Hayır öyle değil deyip gezdirdiler. Her bütçeye göre ofisler var ama ofis bana fazla diyorsan bu şekilde aylık masalarda kiralayabiliyorsunuz. Ayrıca günlük olarak da kiralayabilirsiniz. Ha bu arada kedimiz de var. Sevebilirsiniz. Toplantı mı yapacaksın? Al sana toplantı salonu. Hem de 6 tane. Görüşürüz arkadaşlar. YouTube stüdyosu da mevcut. Gel videonu çek, montajla. Bu arada bu videoyu da beğenmeyi unutma. Yoruldun mu? O zaman dinlen. Ben burada ofis tuttuğumda ne iş yapacağımı bile bilmiyordum. Ama buraya bir geldim, psikoloğu var, mimarı var, tasarımcısı var, hatta fenomeni bile var. Bunlarla takıla takıla kafam açıldı. Hemen dedim benim bir şeye girişmem lazım. Kendi işimi kurdum şu an. Buranın en sevdiğim yanı mobilyasıydı, internetiydi, dekorasyonu, faturasıydı, hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Her şey hazır. Ayrıca resepsiyonda kargonu da müşterini de karşılıyorlar.
Oh süper vallahi.
Full dem.
Bunları hesaba mı yazıyoruz yoksa ödüyor muyuz?
Yo, çay kahve beleş burada. İstediğin kadar iç. Ha, istiyorsa sana damacana vereyim. Sen şimdi diyorsun ki X ofis nerede? Tabii ki Adana'da. Hem de 7/24 açık.